Merhaba arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Kadir Tarık. Metin2 oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Simyacıyı kurtar. Simyacıyı kurtar görevinde metinleri keserek sonunda bir ilaç daha bulduk. Köy halkının hepsini tek tek kurtarıyoruz. Burada şimdi ona ilacı ver diyor. Hah, verelim. Simyacı kısa bir süre sonra uyanır. Devamı ne? Ah başım. Burada neler oldu? Hatırlayabildiğim son şey bu karanlık tiplerin köyümüze düzenlediği saldırı. Hallettik hepsini. Simyacı hikayeni dinliyor. Anladım diyor. Demek öyle oldu. Tüm becerilerimi kattığım bir şeye sana yardımcı olabilir. Onu böyle günler için günleri hazırladım demek istemiş aslında. Onu böyle günler hazırladım ama kendim kullanamıyorum. Eminim çok işine yarayacaktır. Tamam, ver bakalım. Uriel'in yaptığını merak ediyorum. Onu hemen bulmalıyım. Köyümüzün ihtiyarı Uriel'in ne yaptığını merak ediyorum diyor. Uriel'i bulmalıyım. Bize ne verdi? Işık ruhu verdi. Kalıntılar bir işe yarıyor herhalde de bu kalıntıların da sonunda nasıl işe yaradıklarını öğreneceğiz. Uriel. Uriel'i kurtardı sıra. Şimdi ne diyoruz? Uriel'i buldum. Uriel de etkilenmiş. Daha fazla ilaca ihtiyacım var. Umarım ilacım kalmıştır. Hemen çantama bakıyorum. Bulamıyorum. Ne yapıyorum? Gidip yeniden metin kesiyorum. Uriel'i kurtarmak için de metin keseceğiz. Neyse. Uriel'i Muriel'i boş verelim şimdi de. Aldık Uriel'in de. Atımızı şampiyon yapalım. Atımızı şampiyon yapacaktık. Yapamamıştık. Çünkü şampiyon seviyesinde değildik. Uriel'i kurtar için gene metin kesme. Ne diyor? Bir dakika. Metin taşı imha edersen daha fazla ilaç bulabilirsin. Tamam, metin keseceğiz. Uriel için metin keseceğiz. O standart da. Kapatalım. Seyisimiz nerede ya? Seyis ağabey. Hı. İnattan. Seyis ağabeye geldik. At seviyesini arttır. Tıklıyoruz. Doldurmuşuz zaten. 8'den 30'a geçeceğiz. 4,5 milyon istiyor. 4,5 milyon yang. Tıkladık. Tıkladık. Ne diyor? Atını 30. seviyeye yükseltmeyi denemek ister misin? 50 at yemine ve 4,5 milyon yanga ihtiyacım var. Evet diyoruz. Cık. Hayret bir şey. 50 gayaya döndü. Ne demiş? 50 at yemi, 50 gaya ve 4,5 milyon yanga ihtiyacım var diyor. Hadi bakalım. Tamam dedik. Tilemedi. Neden? Bir daha tıklıyoruz. Şans mı? Düşük bir ihtimalle mi oluyor? Yükseltmeyi denemek ister misin? Atının seviyesini yükseltmek için 50 at yemi, 50 gaya, 4,5 milyon ihtiyacım var. Denedik. Yükseltilemedi. 50 gaya harcandı, yükseltilemedi. Allah Allah. Bir daha dene. Bir daha yükseltilemedi. Neden sen burada mı yükseltemiyorsun yoksa?
50-50 de harcıyor ha. 4,5 milyon da harcıyor. At seviyesini arttırmak için 29'dan 30'a şampiyon at yapacağız. 30. seviyeye yükseltmeyi denemek ister misin? Atın seviyesini yükseltmek için 50 at yemi, 50 gaya, 4,5 milyon da yani. Son bir kez daha denedik. Harcadın harcadın, at seviyesi yükseltilemedi. Allah Allah. At seviyesini... Bu seyiste bir uğursuzluk var. Bu seyis yükseltmiyor arkadaş. Kaç kere harcadık hem de. 50 de gaya harcıyoruz ha, az da değil. 173 gaya kaldı. 50-50 de at yemini de çok harcadı. At yemi kaldı mı? Ha var. Ha 200. Allah Allah. Atımızı yapmadı ya. Yüzde kaç ihtimalle geçiriyorsun? Düşük mü geçiriyorsun o? 29'dan 30'a geçirmedi atımızı bir türlü. Son bir kez daha deneyeyim mi lan? Deneyeyim. At seviyesini arttır. Haydi bismillah. 29'dan 30'a geçirmek istiyoruz. Seviyeyi arttır dediğimiz zaman. Atını 30. seviyeye yükseltmeyi denemek ister misin? Atın seviyesini yükseltmek için 50 at yemi, 50 gaya, 4,5 milyon ihtiyacımız var diyor. Haydi bismillah. 1, 2, 3. Yükseltti lan. Sonunda yükseltti. 5 kez denedik anca yükseltti. 200'den fazla, 200'e yakın gaya harcadık. Atı besleyelim bari. At yemlerinin hepsini kullandık. Atı 31. seviyeye çıkarmak ister misin? 5 milyon diyor. Sadece 5 milyon mu istiyor? 50 at yemi ve 5 milyon diyor. Deneyelim mi? İlk sefer için deneyelim. Haydi bismillah. Yükseltilemedi. Ha. İlk seferde beleş deliyor. Yükselmeyince 100 gaya istiyor. Vay anasını. 100 gaya ve 5 milyon istiyor. Atı 31. seviyeye çıkarmak istiyor. Yok. Çıkartamadı. 100 gaya da çok. Gayayı nereden bulacağız ya? Gaya lazım. 400 gayamız var. Gayaları da iyi gaya toplamak lazım demek ki. Atı iyi geliştirmek için. Evet. Atımızı bir gönderelim. Atın son haline bir bakın arkadaşlar. Atın bir hali böyle. Şu gördüğünüz hali. Gölge elemizin hali böyle. Gölge elenin hali böyle son şimdiki hali. Bundan sonra böyle görmeyeceğiz. Çünkü gölge eleği geliştirmiş oluyoruz. Gönderdik atımızı. Artık şampiyon atı çağıracağız. Şampiyon atı olması lazım. 31. levelde.
Yo, 30. levelde şampiyona dönmüyor muydu? Atımızın tipi değişmedi <laughs> arkadaşlar. Neyse. Bakalım 31'de mi değişiyor acaba? Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Atımızı da 30. seviyeye yükselttik. Hoşça kalın. Bay bay. Hafiften burnuna birazcık boynuz gelmiş sanki. Bay bay.